Merhabalar sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili koçlar, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Hadi bakalım sizin için neyse haliniz, çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açıyorum. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Şöyle bir bakalım. Bugün yeni kartlarım geldi. Yeni kartlarımla sizlere açılım yapacağım. Şöyle de göstereyim fincanınızın içerisine. Lütfen bakın. Evet. Hazırsanız başlayalım dostlarım. Evet, evet. Şimdi arkadaşlar burada bir akrep var. Akrep kuyruğu dik bir şekilde geziyor. Yani sokmaya hazır bir şekilde görünür. Akrep kuyruğu dikleştirince öyledir. Ve burada o şekilde yürümesi arkadaşlar çevrenizden bazı zararlar alıyor olabilirsiniz. Şimdi akrep zararlı olduğu kadar yararlı da olabilir. Hani panzehir olarak da kullanılabilir biliyorsunuz ki zehiri. Siz bu zararlı kişiyi İnşallah yarara dönüştüreceğinizi gösteriyor. Yani belki de birinin yanlış tavırları sizin işinize gelebilir. Hani bazen böyledir ya, mesela mahkeme süreci olur. Dersiniz ki hani benimle boşanmak istiyor ama hani elimde delillerim var. Hani bu işi tersine çeviririm, tazminatımı alırım denilebilir. Ya da işte bir mal vardır, bozuktur, işte mahkemeye veririm, işte ne olur hani bununla alakalı bir tazminat alırım. Ya da iş hayatında yersiz yere çıkarmıştır. Hani mahkemeye verirsem ya da sigortaya şikayet edersem işte şöyle şöyle bir şey olur. Yani burada bunları örneklendirme yapıyorum. Bunlar hayatınızda var ya da falda görüyorum diye değil arkadaşlar. Bu bir örneklendirme. Yani siz burada akrebin size sunmuş olduğu zehiri, zehirli bir davranışı siz tam tersinizi lehinize çevireceğinizi gösterir. İşte durumlar bunu gösteriyor. Zararı yararı çevirmek. Zararı yani doğru bir kriz yönetimiyle beraber inşallah siz zararlı olan bir şeyi yararınıza çevireceğinizi gösteriyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bir oda düşünün. Odada iki tane kapı var. Şimdi iki kapı arasında bir seçim yapmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi bu Mayıs ayı içerisinde bazı seçimler yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu seçimler size biraz zor gelebilir. Yani hangi konuda ne karar vereceğiniz konusunda biraz böyle müzdarip olabilir ya da kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Bu sizin iş hayatınızla aile hayatı arasında bir seçim yapmak gibi derinlemesine çok fazla düşünülmesi gereken bir konu olabilir. O yüzden şöyle bir bakacaksınız. Doğru yolu seçmek sizin için zor olsa da biraz böyle kararlı olmakta yarar var diyebiliriz. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Patika bir yol düşünün. Patika bir yol var. Kenarlardan böyle güzel bir şekilde sanki kiraz ağaçları görünüyor. Şimdi kiraz ağaçları Japon kültüründe çok çok önemlidir. Ve Japon kültüründe mesela kiraz ağaçları bizlere mutluluk ve sevinci gösterir. Ve iki yerden de kiraz ağaçlarının olması, patika yolun bembeyaz bir şekilde çıkması, aynı Arnavut kaldırımları gibi de çok güzel bir döşenmiş bir yol gibi görünüyor burada. Ve sevgili dostlarım, siz de öyle bir yola çıkacaksınız ki inşallah o yol sizi mutluluğa götürecek. Çok güzel değil mi? Yani insanın yollarını mutluluğa götürmesi. İşte sizin de yollarınız sizi mutluluğa götürecek diyor burada. Yani doğru kararlar peşinde koştuğunuzu söyleyebiliriz. Elmas gibi değerli bir an gelecek diyor. Öyle bir değer göreceksiniz ki kendinizi elmas gibi hissedeceksiniz. Çok güzel. Keşke herkes böyle hissedebilse. İşte siz de burada değerinizin, kıymetinizin bilinmediği bir yerde bir anda değer kıymet bilineceğini gösteriyor. Yani şimdi burada birileri sizin yerinize başka kişileri seçmiştir hayatında ve o başka kişiler iyi gelmemiştir ve bir anda size demişlerdir ki sen haklıydın. İşte size onu söyleyecekler. Sen haklıydın, biz senin söylediğini dinlemedik ve zararını çektik. O yüzden senin haklı olduğunu fark edememiştik ve senin doğru olduğunu şu an fark ediyoruz deyip değer kıymet bilineceksiniz. Bir konteyner var arkadaşlar. Böyle bir tepede yalnız kalmış bir konteyner gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Ve burada arkadaşlar bazı şeylerden uzaklaşma isteği içerisinde olabilirsiniz. Ben biraz uzaklaşmak istiyorum. Bu tür olaylarla, bu tür işlerle çok fazla ilgilenmek istemiyorum ya da çok fazla yoruldum. Bu hayat içerisinde inanılmaz derecede yoruldum ve ben artık herkesten uzak, daha dingin bir hayat sürmek istiyorum diyebilirsiniz. Aynı şehir hayatından köy hayatına kaçmak gibi diyebiliriz biz buna. Çalıştığınız bir ortamda çok böyle nasıl desem her haberi olduğu gibi üst mecralara ulaştıran bir kişi var diyor arkadaşlar. Bir kuş ama çenesi durmayan bir kuş diyebiliriz. İş hayatınızda ne olup ne bitiyor, özel hayatınıza kadar bir başkasına şikayet eden bir insan var diyor. İşte bu insanın tepesine çökeceksiniz arkadaşlar. Yani bu insana bir gözdağı vereceksiniz gibi görünüyor. Çünkü yani ağzında bir bakla ıslanmıyor. Hemen direkt yetiştiriyor. Dedikoduyu çok seviyor belli ki. Hemen direkt yetiştirme tarzından siz böyle biraz canınız sıkılabilir, bir tepki verebilir ve gözdağı verebilirsiniz. Evet. Yerden eğilmiş aynı Efeler hani ilk başta Şöyle bir oynamaya kalkmadan önce ne yaparlar? Bir yerden su alıyormuş gibi böyle bir hareketler yaparlar. Ellerini, yüzlerini böyle yıkıyormuş gibi ve sonra bir anda zeybeğe dururlar. Aynı o şekilde siz de yerden su almaya çalışıyorsunuz. Su aklanmak, paklanmak ve siz elinizdeki o suyun enerjisiyle birlikte inşallah hayatınızdaki çoğu şeyi düzene sokacağınız ve yeni başlangıç yapacağınız, yeni başlangıçta, yeni hareketlerinizde sert hareketler yaparak şöyle bir ben kalkıyorum, güçlükle kalkıyorum diyeceksiniz. Aynı Efeler gibi haydi bre ben kalktım ve güçlükle yoluma ilerliyorum diyeceksiniz. Zaten Koç burcu güç demektir ve aynı zamanda hani inadınızın çok güzel de bir gücü vardır. İşte siz o inadı çok güzel kullanacaksınız. Evet. Yani burada küçük abdestinizi yaparken görüyorum sevgili dostlarım. Çok özür diliyorum ama bunu söylediğim için. Şimdi burada arkadaşlar bazı, ama bu hani biraz zor olduğunu görüyorum. Bu da işte hani sindirim sistemiyle alakalı yaşadığınız problemleri gösterir. Belki çok fazla enfeksiyon yaşıyor olabilirsiniz. Bundan dolayı problem yaşıyor olabilirsiniz ve bu konuda biraz şifa bekliyor olabilirsiniz. Belki böbrek rahatsızlığınız var. İşte bunlarla alakalı bir şifalanma durumu olabileceğini söylüyor burada. Çok fazla gruplaşmış insanlar içerisindesiniz. Herkes böyle grup grup kurmuş kendilerine ve sanki o grubun dışarısında kalmışsınız gibi ki ne mutlu size, yani böyle insanların arasında değilsiniz. İsminde veya soy isminde Manisa'nın M'si olan bir kişiyle bir tartışma yaşadığınızı görüyorum burada. Ama bu tartışmanın sonucu biraz uzlaşmaya gidecek gibi görünüyor sevgili dostlarım. Ya da öyle olmak zorunda olacak. Evet. Birini takip ediyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle yanlış yapacağından çok korkuyorsunuz. Ya da yanlış yapacağından endişe duyuyorsunuz. O yüzden sanki o kişinin gölgesi gibi peşinde dolaşıyorsunuz. Genel itibariyle biz mesela evlatlarımız için yaparız. Çünkü zaman artık hani öyle bir zaman ki korkarız yani, bir şey mi olacak, aman biri bir şey mi yapacak, biri bir şey mi diyecek. Hep devamlı onların gölgesi oluruz. Yani bu sizin evladınız olabilir. Ne kadar evlenmiş bile olsa evladınızdır. Sonuç olarak hep bir arkasında gölge gibi dururuz. Öyle değil mi? Yani ona sahip olmak isteriz. Tabii ki yani neticesinde evlenmiştir. O onun ailesidir ama aile bir başkadır deriz biz. İşte belki siz de hani evli bir evladınızın arkasında ne olup ne bittiğini merak ediyor ve hani bu konuda bir gölgesi neticesinde ona destek olmaya çalışıyor da olabilirsiniz. Yani şimdi burada belki eşiniz, yani eşinizin başında bin bir türlü bela vardır. İşte Ona destek olmaya, onun gölgesi olmaya çalışırsınız. Ya da işte birine çok kızmışsınızdır, öfkelenmişsinizdir ama burada genelde endişeden bahsediyor arkadaşlar. O yüzden hani böyle anlatabilirim sizlere. 3 rakamının olması sizin için Mayıs'ın 3'ü çok önemli olacaktır diyor burada sevgili dostlarım. Mayıs'ın 3'ü bir şeyleri belgeleme ya da bir şey, bazı belgeleri bürokrasi çevresinde düzenleme gibi durumları olabilir. Yani evrak işleriniz olacaktır diyor. Ayın 3'ü önemli diyor. Kafanıza taç geçiriyorsunuz. Bu taç çok güzel. Aynı bir kraliçe kral tacı gibi bir taç geçiriyorsunuz. İşte burada artık ben hani istediğim yere geldim oturdum diyeceksiniz. Çoğu şeye sahip olma, istediğiniz dileklerinize sahip olma durumları olacaktır diyor burada. Ve bir de arkadaşlar 3 kişilik bir ilişkiyi bozabilirsiniz. Yani burada 3 kişilik bir ilişkiden kastım ne olduğunu bence çok iyi anladığınızı düşünüyorum. İşte siz bu ilişkiyi bozacağınızı söylüyor burada. Evet, şimdi sevgili dostlarım burada bir de tabağımıza bakalım. Burada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bir emek veriyoruz ve alma verme dengelerini korunarak bizler de destek görmek istiyoruz. Bunları yapmak ücretsizdir tabii ki ama ücretli bir şekilde de destek vermek istiyorum derseniz aşağıda teşekkürler butonu var. İstediğiniz rakamı girebilir ve teşekkür edebilirsiniz. Sağ olun, var olun. Sevgili koçlar, şöyle bir bakın bakalım. Bu arada sevgilerimi sizlere iletiyorum. Şöyle bir bakın. Evet, hemen yorumlarıma başlıyorum. Bir de konuşabilsem çok güzel şeyler anlatacağım. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, hayatınızda bazı dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Yani her şey üst üste geliyor, dalga dalga geliyor diyebilirsiniz. Ama işte bu dalgaları kesmek sizin elinizde. Çünkü sörf tahtasıyla dolaşıyorsunuz. Sörf tahtasıyla dolaşmanız, ben bu dalgalarla artık dalga geçerim diyeceksiniz. O yüzden yani böyle hayat size ne kadar sert geliyorsa siz o sert dalgalarla sörf yapacaksınız diyor burada. O yüzden merak etmeyin. Her şey yolunda ve rayında ilerleyecek ve siz nereden başlamanız gerektiğini, neyle nasıl mücadele etmeniz gerektiğini çok iyi bir şekilde anlamış vazifesinde görünüyorum. Ve burada görüyorum. Ve burada arkadaşlar isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si ve Ceyhan'ın C'si, Iğdır'ın I'sı, Paris'in P'si ve Niğde'nin N'si. İsminde veya soy isminde bu harflerden birisi olan bir kişi size bir at hediye edecek. Ama bu at nasıl biliyor musunuz? Hani bu Çanakkale'de bir At var ya, tahtadan bir at vardı. İşte aynen öyle, o tahtadan at neydi sevgili dostlarım? Hani hediye edilmiş bir at gibi görünürken içinde düşmanı barındıran bir attı aslına bakarsanız. İşte burada arkadaşlar böyle bir durum var. Siz öyle bir atak yapacaksınız ki yani burada o işte atın gerçek olmadığını, birilerine size yalan tavırlar sergilediğini ve yalan maskeler taktığını çok çok iyi fark edecek ve bu konuda hemen ani önlemler alabilirsiniz. Zarar verecekken işte bakın yine aynı şeye geldi. Tabağımda fincanımda da görmüştüm. Aynı şey bakın burada da çıktı. Birileri size zarar vermeye çalışırken siz o zararı öngöreceksiniz. Evet. Hislerinizde yanılmayacaksınız diyebiliriz. Solucanlar var. Solucanlar kötü değil. Ben bunu iyiye yorumlarım. Neden? Çünkü solucan biliyorsunuz ki bitkilerin köklerinin hava alması için çok önemli bir sürüngendir. Ve aynı zamanda ekosistemi canlandıran bir sürüngendir. Ve burada arkadaşlar siz de nefes alacaksınız. Yani hayatınızda o köklerinizde belki çürüme ya da aile bireyleriyle alakalı yaşamış olduğunuz sıkıntılar, belki yaşadığınız eksikliklerde, ailelerde, eksilmelerde bir problem yaşadınız, üzgündünüz, hayatınız boyunca sevdiğiniz insanları belki kaybettiniz. İşte burada o yaşamış olduğunuz problemlerde artık bir nefes alacağınızı, artık daha iyi olma çabasında hayatınızı daha da kaliteleştirmek adına bir şeyler yapacağınızı gösterir burada. Ve siz inşallah o adımı atacaksınız sevgili dostlarım. Hayatınızdaki eğer bir mağaraysanız, o karanlık mağaraysanız siz o karanlık mağaradaki o ışığı bulacaksınız dostlarım. Şimdi bir de şöyle kartlarımızla devam edelim. Yeni kartlarımızla bakalım bizlere yeni kartlar neler söyleyecek. Hadi bakalım şöyle bir izleyip görelim. Tekrar niyetlenebilirsiniz sevgili koçlar. Bakalım neler olacak. Evet. Evet. Bağlantılar kurabilirsiniz. Birisine karşı enerji dolu bir bağ hislerine başvurabilirsiniz. Ona güvenin karşınızdaki insanlara. Herkese güvenilmezmiş gibi davranmak biraz böyle can sıkıcı bir tavır alabilir. O yüzden biraz daha güvenmeye şöyle bir adapte olun diyebiliriz. Onun arkadaşlığı birçok nimeti size getirecektir diyor burada. Yani bazılarının arkadaşlığı iyidir, bazılarının arkadaşlığı kötüdür. Ama size iyi arkadaşlıkların gelebileceğini ve bağlantı kurduğunuz arkadaşlıklarınızla, dostluklarınızla bir şeyler yapabileceğinizi gösterir burada. Ve aynı zamanda kapı açılacak. Ne demiştik? Size iki kapı görünüyor ve seçim yapma konusunda biraz zorlanıyorsunuz demiştik ki kartımda da aynen bu şekilde çıktı.
Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açılarınızı kazanabileceğiniz bir süreç. Yani burada artık eski düşünceleri bırakacak ve yeni düşünceler konusunda yepyeni fikirlerle hayata tutunmaya çalışacaksınız. Yani arkadaşlar bu aynı dönemlerin bitişi gibi, yani bu aynı şey gibi düşünebilirsiniz siz burada. Hani Tunç devridir, sonra yeni dönemdir, sanayi devri gelmiştir, yok bilmem ne, işte bir devir gibi düşünebilirsiniz. Siz o devirde bir kapıyı kapayacak, yeni bir kapıyı açacaksınız ve açtığınız yerde mutluluk yaşayacaksınız diyor kartımda. Bakar mısınız, siz hayatınızdaki kapıları araladığınız her bir yerde doğru kapıları açtıkça mutluluğa sahip olacaksınız. Pozitif enerji etrafınızda ve içinizde doğru bir şekilde, akıcı şekilde gelecek diyor. İyimser olun, size doğru gelen daha pek çok iyilik zaten ardı ardına gelmeye devam edecektir diyor. Önemli olan siz o enerjiyi koruyun arkadaşlar. İyilik enerjisi iyidir. Hani iyilik iyidir derler ya, aynen öyle. İyilik iyi bir şekilde gelecektir. Ve size merak etmeyin, sizin koruyucu melekleriniz bile var. İşte onlar size bir yardımda sunacak. Gelişmenize ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var. Bunlar bazen canlı bir insandır. Yani bir melek, meleği tasvip ettiğimizde hayatımızda doğru bir şekilde düşündüğümüzde kim olur hayatınızda, kimi düşünürsünüz melek vazifesinde? Kimimiz annemiz der, kimimiz babamız der, kimimiz evladımız der, eşimiz der belki. Yani burada arkadaşlar işte sizin yanı başınızda bazı melekleriniz var ve öyle yardım edecekler ki size, bunlar sizin hayatınıza bir tepki olarak gelecek ama doğru tepki olarak gelecek. Ve rüyalarınıza dikkat edin. Size aklınızdaki konular hakkında zengin bir içgüdü sağlanabilir ve rüyalarınız size öyle bir cevap verir ki o cevap içerisinde ne olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Ve sizin rüyalarınızda adalet duyguları daha fazla nitelendirilebilecek. Size tuzak kuranlara adalet tecelli edecek diyor. Bakın fincanda, tabakta hep bunlar çıktı, farkında mısınız? Ve nerede çıktı? Tarotta da çıktı. Lütfen bu konulara dikkat edin. Size dost gibi davranan düşmanlara dikkat edin. Ve gerçek artık ortaya çıkacak sizin için. Kim dost, kim post göreceksiniz. Ve çiçek açacaksınız. Ve sonrasında ne olacak? Zaten hayatınızda işte böyle insanları eksilttikçe hayatınıza yeni yeni çiçekler açmaya başlayacaksınız. Siz daha azı için değil, daha fazlası için yaratıldınız. Yani biz şimdi her şeyin azını istersek aza sahip oluruz. Ama bir şeyin bir tık fazlasını istersek ona sahip olmaya çalışırız. Ve burada siz artık fazlası için yaratıldığınızın farkına varacaksınız. Geri adım atmayın. Çiçek açın ve parlamaya devam edin. Siz parlayacaksınız. O yüzden parlamalar Sizlere güzellikleri getirir. Stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanı. Çok fazla streslendiniz, öfkelendiniz. Belki kötü bir dönem geçirdiniz. Ama burada diyor ki ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarıya çıkmasına izin verin. O ruhunuzdaki kötü olan ne varsa onların şöyle bir dışarıya doğru def edilmesine yardımcı olun sevgili Koç burcu. Ve hayat size nasıl geleceğini zaten siz de fark edeceksiniz. O farkı fark ettiğinizde siz o şey için mücadele edecek ve mücadele ettiğiniz yerde doğru yerde, doğru kararlarla, doğru adım ve emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Ve sevgili dostlarım, emin olun her şey sizin için çok daha iyi ve çok da güzel olacak. Merak etmeyin. Sadece siz kendinize güvenin. Güvendikten sonra her şey sizin için harika bir şekilde olacaktır. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay ve güneş burcu koç olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.